YILBAŞI geçti değil mi? Şimdi yılbaşında bir kısım insanlar yılbaşı kutlamak için hazırlık yapmaya başladılar. Efendim çamlardı, çam ağaçlarıydı, Noel Baba'ydı, kostümlerdi, bazı Noel figürleriydi. Akşama efendim Noel'i kutlayacaklar ya da yılbaşı eğlencesini efendim bir kısım yiyecek, içecek, çerez merez bir şeyler alıp ya da bir yerlerden efendim rezervasyon yaptırırlar otellerde, motellerde, restoranlar şu bu. Ne oldu? Bir hazırlık. Ama bu hazırlık iyi bir hazırlık değil. Sonucu günahtır. Niye? İslam'a ait bir bayram olmadığı için onun sonucu günahtır. Onun sonucu zarardır. Onun sonucu husrandır. Ama üç aylara hazırlık yaptığımız zaman Allah'ın izniyle bunun sonucu sevaptır. Bunun sonucu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemle cennette beraber olmaktır. Elhamdülillah. Dolayısıyla neye hazırlık yaptığımızı, niçin hazırlık yaptığımızı, nasıl hazırlık yaptığımızı ya da nasıl hazırlık yapmamız gerektiğini çok iyi düşünmemiz lazım. Bize hem dünyada faydası olanı hem de ahirette faydası olanı bilmemiz lazım. Ona göre hazırlığımızı yapmamız lazım. İşte mübarek üç ayların hem bize dünyada faydası var, hem de ahirette faydası var, hem de ahirette ebedi olarak faydası var, cennet olarak faydası var, Rabbimizin rızası olarak faydası var, cehennemden korunma olarak faydası var, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şefaati olarak faydası var. Cennette peygamberimizle, sahabeyle, bütün peygamberlerle beraber olma faydası var. O halde bu fırsat kaçmaz. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi üç ayları bir fırsat olarak gören ve en güzel hazırlığı yapan ve bu hazırlıkların neticesinde de ahirette de bol bol salih amellerin sevaplarını alan kullarından eylesin.